Herkese günaydın. <clears throat> Bugün benim konum dondurmuş, dondurma çözme sikluslarının yönetimi. Tabii çok önemli bir konu tüp bebek tedavileri sırasında ve bu konuyla ilgili arayışlar devam ediyor. En iyi dondurma çözme sikluslarının yönetimiyle ilgili protokol arayışları devam ediyor. Çünkü frozen embriyo transferleri her geçen gün dünyada sıklığı artıyor. Avrupa ülkelerinde biraz daha az ama Avrupa ülkelerinde de artış devam ediyor. Örneğin bin dokuz yüz doksan yedi yılında yüzde on iken iki bin on sekizde yüzde otuz beşler civarına çıkmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda ise orada iki bin on yılında yüzde yirmi üç, iki bin on sekiz yılında ise yüzde yetmiş yedilere kadar çık, dondurulmuş embriyo transferleri çıkmıştır. Bizim kendi verilerimize baktığımızda biz Bahçeci Fulya'da özellikle iki bin on altı yılından beri freeze-all siklusları yaygın olarak kullanılıyor. Freeze bizim verilerimizde iki bin on altı iki bin yirmi iki arasında çok fazla bir fark yok. Hatta bir miktar azalma da var diyebiliriz. iki bin on altı yılında gördüğünüz gibi burada mavi alttaki e, total e, frozen embriyo transferlerini gösteriyor. Yeşiller taze siklusları gösteriyor. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikide taze sikluslarda bir miktar artış var. Tabi burada pek çok faktörler var. E, bunların içerisinde bir kısmının özellikle ekonomik olarak e, P G T sikluslarındaki maliyet artışı nedeniyle P G T sikluslarının azalması bir faktör olabilir. Yine e, dondurulmuş çözme sikluslarındaki hastaya getiren, hastaya gelen ek maliyetler, e, burada biraz daha taze sikluslara doğru bir kayma gözüküyor ama yine de dondurulmuş embriyo siklusları büyük bir bölümü oluşturuyor. Neden frozen embriyo transferleri artıyor? Dondurma tekniğindeki gelişmeler, vitrifikasyonun gelişmesiyle beraber artık embriyolar e, survival oranları yüksek, yüzde doksan beşlerin üzerinde. P G T uygulamalarındaki artışlar. Tabii polikistik over sendromlu hastalarda ovaryen hiperstimülasyon riski nedeniyle anne sağlığı açısından daha güvenli. O nedenle embriyoları dondurup daha sonra transfer yapmak daha e, mantıklı ve daha güvenli tedavi sağlıyor bize. Elektif freeze-all yaklaşımı, zaman esnekliği, hafta sonuna denk gelmemesini sağlıyor. Hekim için özellikle zaman açısından oldukça esneklik sağlıyor. Bu nedenle popülaritesini giderek arttırıyor frozen embriyo transfer protokolleri. Peki biz neler kullanıyoruz bu sikluslarda? Hastaları nasıl hazırlıyoruz? Doğal siklus e, uyguluyoruz. Doğal siklusta e, true doğal siklus, yani e, hiç ilaç kullanmadan sadece L H e, surge'ünü takip edip L H surge'ünden sonra transferi e, planlıyoruz. Burada progesteron desteği yapılabilir, progesteron desteği verilmeyebilir. Bunlarla ilgili de çalışmalardan bahsedeceğim.
Biz modifiye doğal siklusta e, spontan büyüyen folikülü H C G ile trigger yapıp ovülasyonu tetiklediğimizde buna da modifiye doğal siklus diyoruz. Burada yine progesteron verilebilir ya da progesteron desteği verilmeyebilir. Son yıllarda popüler olan konulardan bir tanesi over stimülasyonu. Burada klomifen sitrat, aromataz inhibitörleri, letrozol ve folikül stimülan hormon kullanılarak yumurtalar mild stimülasyonla ovülasyon tetiklenip H C G trigger sonrasında yine e, frozen embriyo transferi planlanıyor. Bunları tek tek açıklayacağım e, ilerleyen slaytlarda. Yapay siklus yine H R T. Burada G N R H süpresyonu yapılabilir ya da G N R H süpresyonu yapılmadan kullanılabilir. En sık yapılan yöntemlerden bir tanesi. Buradaki e, sorulardan bir tanesi embriyolar e, dondurulduktan sonra ya da fresh bir embriyo transferinde başarısız olduktan sonra bir sonraki siklusta ne zaman embriyoları, geride kalan dondurmuş embriyoları ne zaman transfer edebiliriz? Bununla ilgili çalışmalara baktığımızda beklemenin bir faydası yok. İlk siklusta e, yeniden transfer yapılır. Böylece hasta zaman kaybetmemiş olur. E, bu freeze-all sikluslarında olsun, başarısız denemeden sonra yapılan frozen embriyo transferleri olsun. Bunların hepsinde e, canlı doğum oranları benzer görünüyor. Öncelikle e, frozen embriyo transfer protokollerinden doğal e, siklustan true doğal siklus, yani gerçek doğal siklus. Burada düzenli ovülasyon olması gerekiyor hastanın. Çünkü bunlarda ilaç kullanmıyoruz. Ovülasyonu tetikleyecek herhangi bir ilaç kullanılmıyor. Burada endometriyal hazırlık için tıbbi müdahale gerekmiyor. Östrojen, progesteron, lüteinize hormon ve ultrasonografi ile monitorizasyon yapılabilir. Adetin ikinci, üçüncü gününde geldiğinde hasta dominant folikülü olmayacak. Persiste bir korpus luteum olmamalı. Progesteron da bir buçuk nanogram bölü mililitrenin altında olmalıdır. Tabi burada progesteronun yüksek olmasıyla ilgili yapılmış çalışmalar yok. Yani e, transfer üzerine, e, e, başarı oranları üzerine olumsuz bir etkisinin olduğuna dair herhangi bir çalışma yok bununla ilgili. Ama genel eğilim e, progesteron bir buçuk altında olmasını istiyoruz. Bu da taze sikluslardaki alışkanlıklardan geliyor. Transfer zamanı burada L H surge'üne göre planlanır. Esnekliği az ve sık monitorizasyon gerektirmektedir. Bu tür doğal siklus yaptığınızda e, haftanın yedi günü çalışan bir embriyoloji laboratuvarınızın olması gerekir. Adetin ikinci, üçüncü günde e, kontrolleri yaptıktan sonra on on ikinci günde e, beklenen ovülasyondan yaklaşık üç beş gün önce hastayı tekrar kontrole çağırıyoruz. Burada seri ultrasonografi yapıyoruz. on altı milimetreye geldiğinde günlük ultrasonografi ve L H takibi. Kanda bakılabilir ki her gün e, günde bir defa yapılması e, yeterli.
İnvazif ve masraflı bir işlem. Burada L H pikinin, L H surge'ünün e, tanımıyla ilgili bir standart yok. Literatürde pek çok değerler bildirilmiş. L H'ın onun üzerine çıkması on yedi, yirmi gibi bir e, değerli, değerler bildiren çalışmalar var. Son yapılan ölçüme göre yüzde yüz seksenlik bir artışın L H surge'ünün e, bir olduğuna yönelik e, yine yayınlar var. Üriner olarak günde iki defa bakılması gerekir. Pratik ucuzdur ancak yüzde otuz gibi bir yanlış negatiflik oranı var. Yine progesteron monitorizasyonu yapıyoruz. İkinci gün progesteron bir buçuğun üzerinde olması zararlı olabilir ancak frozen embriyo transferlerinde çalışma olmadığını söylemiştim. L H surge'ü günü progesteron yüksekliğinin zararı yok e, diye bildiren çalışmalar var. Ancak L H surge'den önce progesteron iki günden daha uzun süre yüksek e, olması durumunda zararlı etkisinin olduğunu gösteren çalışmalar var. Diğer bir e, doğal siklustaki takip ettiğimiz yöntemlerden biri de burada e, ultrasonografide foliküler kollapsı e, takip edebiliriz. Foliküler kollapsı gördükten sonra e, örneğin blast embriyo transferleri günü foliküler kollaps gününü sıfır kabul edip e, beş gün üzerine sayarak beşinci gün transferlerini yapabilirsiniz. Foliküler L H surge'ünü yapıyorsanız da L H surge'ü artı altıda transferi yapabilirsiniz. Bu e, Hacettepe ekibinden Sezcan Mümüşoğlu ve Hakan Yaralı ekibinin yaptığı çalışma. Literatürde böyle bir derleme var. Çok güzel bir derleme bununla ilgili. Doğal siklus transferi zamanına baktığımızda L H surge'ünü yakaladıktan sonra L H artı biri aynı oosit e, O P U yaptığımız günle e, bir kabul edip transferi ona göre planlıyoruz. Üçüncü gün embriyolarını L H surge'ü artı dörtte, beşinci gün embriyolarını L H surge'ü altıda transfer yapıyoruz. Burada bununla ilgili çalışmalar var. Doğal siklus, true doğal siklusla H R T arasındaki çalışmalar. Bunlar da genelde bildirilen yayınlarda bir fark olmadığına yönelik. Bazı gözlemsel çalışmalarda doğal siklus lehine bir miktar daha fazla gebelik oranlarının yüksek olduğunu gösteren çalışmalar da var. Yine siklus iptal oranları ise doğal siklusta bir miktar daha fazla görünüyor. Yine bununla ilgili bir diğer metaanalizde, pardon, bir diğer metaanalizde de yine arada fark olmadığı yönünde. Diğer bir yöntem doğal siklusta, modifiye doğal siklusta. Burada yine doğal siklus gibi takip ediyoruz ama burada L H surge'ünü beklemiyoruz. Folikül on altı on yedi milimetreyi geçtiğinde on altı yirmi milimetre arasındayken H C G uyguluyoruz. Burada hormonal monitorizasyon iki gün daha kısa olabiliyor doğal siklusa göre. Yine ilk ultrasonu sekiz onuncu gün arasında uyguluyoruz.
Burada baktığımızda ise H C G gününden iki gün sonra oosit pick-up yaptığımız günle aynı gün olarak kabul ediyoruz. Yani burada da H C G artı yedide transferi yapıyoruz blastokist embriyolar için. Ee, üçüncü gün embriyolar için ise H C G artı beşte transfer yapıyoruz. Yine modifiye doğal siklusla H R T arasında e, belirgin bir fark e, olmadığı yönünde çalışmalarda. Peki bu doğal sikluslar biz doğa, luteal faz desteği yapalım mı? Bununla ilgili e, çalışmalar ya fark olmadığı yönde ya da iki tane çalışma var burada. E, luteal faz desteği yapıldığı takdirde gebelik oranlarının e, bir miktar daha yüksek olduğu yönünde. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi luteal e, faz desteği yaptığımızda doğal siklusta, e, örneğin modifiye doğal siklusta luteal faz desteğini H C G'den iki gün sonra başladığınızda iki yüz miligram çarpı üç şeklinde vajinal mikronize progesteron kullandığınız takdirde burada e, gebelik oranlarının bir miktar düştüğüne yönelik e, bir iki bin on altı Human Reproduction'da yayınlanan bir yayın var. Bunun için e, özellikle doğal sikluslarda e, luteal desteği yapacak iseniz L H artı üçten daha sonra e, luteal desteğe başlanması öneriliyor. Daha önce yapılması endometriyal senkronizasyonu bozabileceği yönde endişeler var. Yine son zamanların popüler e, frozen embryo transfer e, protokollerinden bir tanesi over stimülasyonu, mild stimülasyon. Burada yine ikinci, üçüncü gün kontrol ettiğimizde dominant folikül olmayacak. bir nokta beşin altında olacak progesteron. Burada aromataz inhibitörünü iki buçuk ya da beş miligram kullanabilirsiniz. Klomifen sitratı elli yüz miligram kullanabilirsiniz. E, ya da yüz elli ünitenin altında F S H kullanabilirsiniz. sekiz onuncu günlerde ilk ultrasonu yapıyoruz. Dominant folikül on yedinin üzerine çıktığında, endometriyal ekojenite yedinin üzerinde, östrojen yüz ellinin üzerinde ise burada e, H C G trigger uyguluyoruz. Burada tabi egzojen, e, östrojen ve progesteron kullanmadığımız için bu hastalarda tromboembolik olaylar e, konusunda avantajı var. Dışarıdan hormon tedavisi, östrojen ya da progesteron kullanmıyoruz. Bununla ilgili e, metaanalizlere baktığımızda over stimülasyonu yapılan grupta e, gebelik oranlarının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bunun analizi yapıldığında subgrup analizlerinde bu artışın letrozol grubundan geldiği gösterilmiş.
Klomifen sitratla gonadotropinin yapılan grup ile H R T arasında bir fark olmadığı yönünde ama letrozol gruplarında gebelik oranlarının daha yüksek olduğu e, şeklinde. Ee, yine bir başka meta-analizde yine ovaryen stimülasyon lehine canlı doğum oranları daha fazla. Ee, yine letrozol yapılan grupta over stimülasyonu e, grubunda canlı doğum oranları fazla. Ancak yine True Natural Cycle, Modified Natural Cycle ve over stimülasyonu yapılan gruplar arasında ise fark yok. Ancak bunların e, özellikle letrozol grubunda H R T üstünlüğü var. En sık kullandığımız yöntemlerden e, bir tanesi klasik H R T. Burada önce östrojen ile endometriyal kalınlığı sağladıktan sonra progesteron verilerek doğal siklus taklit ediliyor. Oligoanovülatör kadınlar için kullanılabilir. True Cycle için, True Natural Cycle için, Modified Natural Cycle için ovülasyonun, ovülatör siklusların olması gerekiyor. Burada böyle bir zorunluluk gerekli değil. Hasta ve klinisyen için monitorizasyon kolaylığı, östrojen priming zamanı biraz sonra bahsedeceğim, uzatılabiliyor. Bu da e, gerek klinisyene gerek hastaya esneklik sağlayabiliyor. Laboratuvar için de aynı şekilde e, hafta sonu e, çalışma programlarının düzenlenmesini sağlayabiliyor. Dezavantajları mutlaka luteal faz desteği bunlarda gerekli. Maliyeti arttırıyor. Tabi bunlarla ilgili güvenlik analiziyle ilgili de bahsedeceğim. Anne ve bebek açısından bazı dezavantajları ile ilgili çalışmalar var. Öncelikle östrojen başlıyoruz. Siklusun bir üçüncü günü arasında dominant folikül, persiste korpus luteum olmamalı, progesteron bir buçuğun altında olmalı. Ancak tekrar söylüyorum, progesteron bir buçuğun üzerinde olmasıyla ilgili bu H R T sikluslarında olumsuz etkisiyle ilgili herhangi bir çalışma yok. Taze siklustan gelen alışkanlığımız yine dediğim gibi e, bunlara dikkat ediyoruz. on ila yirmi sekiz gün kullanılabilir. on günden az, yedi sekiz günde de gebelik oranlarının farklı olmadığını belirten çalışmalar var ancak on günden kısa kullanımlarda abortus oranlarının daha fazla olduğunu bildiren çalışmalar var. Yine yirmi sekiz gün üzerinde canlı doğumun azaldığını bildiren iki bin on sekizde bir çalışma var. Ee, yine öploid embriyolarla ilgili yapılan bir çalışmada on ila otuz altı gün arasında fark olmadığı yönünde çalışmalar var. Gördüğünüz gibi östrojen süresini uzatabiliyoruz. Peki nasıl kullanalım östrojeni? Oral, transdermal ya da vajinal şekilde kullanılabilir. En sık kullanılan yöntem oral, yüzde doksan dört gibi oral kullanım daha fazla. İkinci sırada vajinal kullanım geliyor. Klinik gebelik oranları benzer. Ee, ikinci bir e, östrojeni kullanımla ilgili protokol E, setup protokol ya da sabit protokol. Burada setup protokolde iki dört altı miligram şeklinde, siklusun bir yedinci günlerinde iki miligram, e, sekiz on ikinci günlerinde dört miligram, on ikinci günden itibaren de altı miligram şeklinde e, kullanılıyor. Sabit protokolde ise siklusun başından beri itibaren e, üç çarpı bir iki miligramlık e, östrojen preparatlarından günlük altı miligram olarak kullanılıyor. Yine bunlarla ilgili bir e, tek çalışma donör sikluslarından geliyor. Canlı doğum oranlarının setup protokolü ile sabit protokol arasında benzer olduğu yönünde. Burada on iki on dört günlük bir östrojen kullanımından sonra ultrasonografi ile e, monitorizasyonda endometriyumun yedi milimetrenin üzerinde olmasını istiyoruz. yüzde bir nokta dokuz ila yedi nokta dört arasında kontrole geldiğinde hastalarımızda ovülasyon olabilir ve siklus iptaline gidebilir. Progesteronun bir buçuğun altında olmasını istiyoruz. Burada östrojen düzeyi bakılmalı mı? Biz kendi pratiğimizde bakıyoruz ama bununla ilgili bizim kendi kliniğimizden e, Cem Çelik'in bir e, retrospektif çalışması vardı. Östrojen düzeyi ile ilgili olarak herhangi bir fark olmadığı yönünde, bir bakmanın faydası olmadığı yönünde. G N R H süpresyonunun faydası olabilir mi? Tabi G N R H süpresyonunun bir avantajı ovülasyona bağlı olarak e, siklus iptalini engelliyor. Sadece bir tane randomize kontrollü çalışma var. Bununla ilgili gebelik oranlarının e, G N R H süpresyonunda daha iyi olduğu yönde. Diğer çalışmalarda genelde klinik gebelik oranları benzer şekilde. Ancak maliyet ve yan etki açısından G N R H süpresyonu dezavantajlı görülüyor. Tabi bu konunun endometriozlu hastalar, adenomiyozlu hastalar açısından daha detaylandırılabilir ama bugünkü konumuz değil bu. G N R H süpresyonun genel olarak sadece bir randomize kontrollü çalışma dışında gebelik oranları açısından fark olmadığı yönünde. Peki yapay siklusta transferi nasıl planlıyoruz? Yapay siklusta on iki on üç günlük östrojen e, preparatlarını kullandıktan sonra e, az önce saydığım kriterleri karşılıyorsa progesteron başlıyoruz. Progesteron başladığımız gün e, artı altıncı günde blastokist transferlerini yapıyoruz. Progesteron başladığımız günden dört gün sonra ise üçüncü gün klivaj evresi embriyoların transferini yapıyoruz. E, burada progesteron başladığınız günle oosit pick-up yaptığınız, yumurta topladığınız günü aynı olarak kabul edebilirsiniz. Aynı şekilde e, transferi ona göre planlayabilirsiniz. Peki yapay siklusta progesteron nasıl kullanılmalı? Bununla ilgili de literatürde pek çok çalışma var. Ve hala e, bununla ilgili açık noktalar var. Örneğin vajinal progesteron iki çarpı doksan miligram jel şeklinde kullanılabiliyor. Şu an ülkemizde piyasadan kaldırılmış durumda. üç çarpı yüz miligram tablet, üç çarpı iki yüz miligram kapsül, iki çarpı dört miligram rektal şeklinde kullanılan preparat var. Bu şekilde kullanılan rektal olarak var mı bilmiyorum. Kendi pratiğimizde biz hiç kullanmadık.
E, intramusküler progesteron elli ile yüz miligram olarak kullanılabilir. Piyasada elli miligramlık preparatlar var. Subkutan progesteron iki çarpı yirmi beş miligram olarak kullanılabilir. Yine ülkemizde iki tane preparat var bununla ilgili. Oral progesteronda üç çarpı dört, üç dört çarpı on miligram şeklinde kullanılabiliyor. İntramusküler progesteronda kan progesteron seviyesi en yüksek seviyelere çıkıyor. Transvajinal progesteron ise uterusta ilk geçiş etkisi var. Şimdi tabii burada e, D E V'in bir çalışması iki bin on sekiz yılında e, çıktı. İlk sonuçlara göre burada çalışmada tabii e, önce dizayndan bahsedeyim. altı yüz kırk beş e, blast transferi üzerinde yapıldı bu çalışma. Bir gruba elli miligram intramusküler progesteron, diğer gruba iki yüz miligram e, çarpı iki vajinal progesteron, diğer gruba üç, iki yüz miligram çarpı iki yani dört yüz miligram vajinal progesteron artı üç günde bir de intramusküler progesteron verildi. Başlangıçta üç grubunda gebelik oranları benzerdi. Ancak vajinal progesteron alan grupta e, gebelik kayıplarının çok yüksek olduğu görüldükten sonra bu çalışmada progesteron, e, vajinal progesteron kolu çalışmadan çekildi. Diğer iki kol devam etti. Tabi bu diğer iki kolunda daha sonraki sonuçlarında vajinal progesteron grubunda canlı doğum oranları en az, diğer iki grupta yani vajinal progesterona üç günde bir elli miligram intramusküler progesteron eklenen grupla sadece elli miligram intramusküler progesteron her gün kullanan grup arasında canlı doğum oranları benzerdi. Şimdi e, burada elli miligramla vajinal progesteronu karşılaştıran retrospektif çalışmalar var. Bunlarda canlı doğum oranları benzer. Abortus oranları yine benzer. Yine bizim klinikten retrospektif olarak subkutanla intramusküler progesteronu e, karşılaştıran bir çalışmada canlı doğum ve devam eden gebelik oranlarının benzer olduğunu e, bildirildi. Diğer bir progesteron türü oral progesteron. Burada didrogesteron e, kullanılıyor. Ülkemizde de var. Bununla ilgili bir randomize kontrollü çalışmada yirmi miligram iki çarpı bir kullanıldığında vajinal progesteron alan gruba göre gebelik oranlarının daha düşük olduğu bildirildi. Ancak mikronize vajinal progesteron yani dört yüz miligram çarpı iki sekiz yüz miligram vajinal progesteron alan gruba yirmi miligramda didrogesteron eklendiğinde didrogesteron eklenen grupta gebelik oranlarının, canlı doğum oranlarının daha yüksek olduğu şeklinde e, bildiren bir yayın, yayın var. Yine didrogesteron grubuyla ilgili olarak didrogesteron alan grupta preeklamsi e, insidansının daha az olduğunu bildiren çalışmalar da var. Diğer bir konu, progesteron ne zaman bırakılmalı?
Ee, korpus luteum olmadığı için H R T sikluslarında mutlaka progesteron desteği devam edilmeli. Bununla ilgili bir anket çalışması var. otuz dört ülkede bin dört yüz seksen klinisyene davet gönderilmiş ve yüz kırk sekiz kişi katılım göstermiş. Başlama zamanı yüzde yetmiş bir yumurta toplama günü, O P U günü. yüzde yirmi üç O P U artı bir, yüzde üç O P U artı iki, yüzde iki de O P U artı üç. Yani baktığımız zaman yüzde doksan beş oranda O P U günü ya da bir ertesi gün başlanıyor. Ne zaman bırakıyorlar? Bir, gebelik testinde bırakanlar yüzde altı, ilk ultrasonografide yüzde yedi, kalp atışı görülene kadar yüzde yedi, yedi sekiz haftada yüzde yirmi iki, onuncu haftada yüzde on üç, on ikinci haftada yüzde elli iki. Gördüğünüz gibi büyük bir çoğunluğu on ikinci haftaya kadar devam ediyor bu anket çalışmasında. Biz de kendi kliniğimizde onuncu haftaya kadar devam ediyoruz H R T sikluslarında progesteron desteğinde. Burada en sık kullanılan yol olarak da vajinal progesteron kullanılıyor. yüzde seksen gibi. Bunun dışında vajinal artı oral, vajinal artı intramusküler, sadece intramusküler, sadece subkutan, oral şeklinde kullanımlar var. Ee, sıklıkla ben de kendi pratiğimde subkutan daha çok tercih ediyorum. İntramuskülere göre hasta konforu açısından. Ee, son zamanlarda, son iki üç yıldır sıklıkla tercih ettiğimiz e, progesteron yolu subkutan olarak e, devam ediyor. Burada diğer bir konu güvenlik. E, H R T siklusları ile doğal siklusları karşılaştırdığımızda burada güvenlikle ilgili H R T siklusları ile ilgili olarak bazı endişeler var. on bin e, F E T siklusu üzerinde tekil gebeliklerde yapılan çalışmada gebelik hipertansiyonları daha fazla. Burada korpus luteumun olmaması ve burada relaksin üretiminin olmaması gibi bazı medyatörler sorumlu tutuluyor. Postpartum kanama yine daha fazla H R T sikluslarında, postterm doğum daha fazla, makrozomi bu H R T sikluslarında bebekler biraz daha iri olma eğiliminde. Ancak mild stimülasyonla doğal siklusu karşılaştırdığımızda her ikisinde de korpus luteum bulunmakta. Bunlar da e, gebelik hipertansiyonu, postpartum kanama, postterm doğum ve makrozomi açısından baktığımız zaman e, güvenlik açısından herhangi bir fark yok. E, son zamanların popüler konularından bir tanesi bireyselleştirilmiş luteal faz desteği. E, serum progesteron seviyesi ile endometrium histolojik değişiklikler arasında iyi bir korelasyon olduğu gösterilmiş. E, endometriumda progesteronu ölçecek e, ölçümü pratik değil. Bu yüzden serum progesteron seviyesini ölçüyoruz. Kişiler arası H R T F E T sikluslarında embriyo transfer günü progesteron düzeylerinde ciddi farklılıklar var. Yine e, Hacettepe grubunda bununla ilgili e, yoğun çalışmalar geliyor. Vajinal progesterona baktığımızda altı ile otuz altı nanogram bölü mililitre arasında değişebiliyor progesteron düzeyi. Vajinal progesterona üç günde bir intramusküler progesteron eklediklerinde ise beş nokta sekiz ile altmış sekiz arası, nanogram bölü mililitre arasında değiştiğini göstermişler. Bunun nedeni nedir? Tam olarak belirlenmemiş. Kullanım hataları olabilir. Hasta uyumundan kaynaklanabilir. Vajinal progesteron kullanımıyla ilgili. Emilim, dağılım, metabolizmasıyla ilgili olabilir. B M I ve yaş negatif yönde etkili. Body mass indeksi yüksek olanlarda progesteron düzeyi biraz daha düşük olabilir. Vajinal kullanımda koitusun etkisi olabilir ve diğer faktörler olabilir bu farklılığın nedeni olarak. Ee, serum progesteron seviyeleriyle reprodüktif sonuçlar üzerine çalışmalar var. Ee, bununla ilgili olarak baktığımızda yirmi nanogramın üzerinde olmasının olumlu etkisini gösteren çalışmalar var. Yine bu cutoff değerler literatürde sekiz nokta yedi ile otuz iki buçuk arasında değişiyor. Progesteron düzeyinin daha optimal düzeyiyle ilgili olarak. Burada iki tane çalışmaya dikkati çekmek istiyorum. Ceiling efekt tavan etkisi var mı progesteronun? İki çalışmada e, yüksek progesteron düzeylerinin olumsuz etkisi olabileceğini bildiriyor. Bunda bir tanesinde cutoff değer yirmi alınmış, yirminin üzerinde olması, diğerinde otuz iki buçuk değerinin üzerinde canlı doğum oranlarının azaldığı yönünde e, iki tane çalışma var bununla ilgili. Genel olarak baktığımız zaman vajinal progesteron için on nanogram bölü mililitrenin üzeri, intramusküler progesteron için yirmi nanogram bölü mililitrenin üzerinde olması e, öneriliyor serum progesteron seviyesi olarak. Doğal sikluslarda transferden bir gün önce düşük progesteron seviyesi tespit ettiğinizde canlı doğum oranlarında bir etkisi var mıdır? Evet, bununla ilgili canlı doğum oranlarının azaldığını bildiren bir çalışma var. on nanogramın altında olanlarda canlı doğum oranlarının e, daha az olduğunu bildiren bir çalışma bununla ilgili olarak. Peki progesteron seviyesini transfer günü ya da transferden bir gün önce ölçtüğümüzde ne yapabiliriz? Burada on hastanın üçünde progesteron seviyesinin düşük olduğunu bildiriyor. Bununla ilgili laboratuvarda çalışmaları var. Siklus iptal edebilirsiniz. İlave başka bir yol ekleyebilirsiniz. Subkutan progesteron gibi örneğin yirmi beş miligram. Doz arttırımına gidebilirsiniz aynı kullandığınız progesteronun. Tamamen yolu değiştirebilirsiniz. Ya da e, bir sonraki siklusta doğal siklusa dönebilirsiniz.
Ee, burada Alvarez'in çalışmasında beş yüz yetmiş dört euploid siklusta E T'den bir gün önce serum progesteron seviyesi on nanogram bölü altının alt, nanogram bölü mililitrenin altında ise yirmi beş miligram subkutan progesteron eklediğinde e, tekrar ertesi gün pro, e, progesteron düzeyi ölçüyor. on nokta altının üzerine çıkmışsa transfer yapıyor. on nokta altının e, altında ise siklusu iptal ediyor. Böylece başlangıçta progesteron düzeyi on nokta altının üzerinde olanlara göre altında olup subkutan progesteron eklenen gruplarda gebelik oranlarının benzer olduğunu, subkutan progesteron eklenmenin düşük progesteron düzeyi olanlarda gebelik oranlarını düzelttiğini bildiriyor. Yine retrospektif bir çalışma iki bin iki yüz yetmiş beş H R T sikluslarında. Burada da e, vajinal progesteron alan hastalar dört yüz miligram günlük. Transfer günü progesteron bakıyorlar. Serum progesteron düzeyi dokuz nokta ikinin üzerinde ise e, herhangi bir ekleme yapılmıyor. dokuz nokta ikinin altındaysa yirmi beş miligram subkutan progesteron yapı-, yapılıyor. Ve bunlarda canlı doğum oranları iki grup arasında benzer görülüyor. Ancak eklenmeyenle, e, eklenen gruplara kıyaslandıklarında ise dokuz nokta ikinin altında kalıp progesteron eklenmeyen grupta canlı doğum oranlarının daha az olduğunu bildiriyor bu çalışmada. Ee, son slaytım, sonuç olarak H R T fleksibilitesi nedeniyle sık kullanılan frozen embriyo transfer yöntemi, en sık kullanılan yöntem. Doğal siklus frozen embriyo transferi H R T F E T sikluslarına göre e, reprodüktif sonuçlar açısından daha avantajlı görünüyor. Hatta gebelik oranları açısından da bir miktar daha üstün olduğuna dair e, yayınlar var. Mild stimülasyon iyi bir alternatif ve giderek e, kullanım alanı yaygınlaşacak gibi görünüyor. bir bölü üç hastada progesteron düzeyleri suboptimal düzeyde ve bu hastalara rescue progesteron çözüm olabilir. Bununla ilgili çalışmalara ihtiyaç var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.